Ya zor bir maçtı. Özellikle üst sıraları hedefleyen takımımız için kırılma maçıydı. Bunun stresi de vardı. Özellikle geçtiğimiz hafta hiç istemediğimiz bir mağlubiyet aldık. Kupadan elendik. Bu manada lige tutunmak için çok önemli bir maç. Ve Ümraniyespor'un da biliyorsunuz ligde kalması için artık son maçları. Bu manada gerçekten zor oldu ama kazandık. Çok mutluyuz.
Sayın Koç, tabii ki artık yavaş yavaş sezon sonuna geliyoruz. Baktığımızda oyuncularımız azalıyor. Sezon sonu için transfer tahtasını açacağız dediniz.
Evet.
Ne durumdayız?
Transfer tahtası açacağız. Hazırlıklarımızı buna göre yapıyoruz. Onda herhangi bir sorun yok. İnşallah önümüzdeki yıl çok daha iyi bir kadro kurmak, özellikle kulübümüzün ekonomik durumunu göz önüne alarak sürdürülebilir bir kadro kurmak istiyoruz. Bu manada taraftarımızın gönlü rahat olsun. Transfer tahtası açılacak. Kayserispor'un şanına yakışır transferleri de yapacağız.
Onur Bulut transferiyle ilgili sizi bulmuşken soralım. Bir gelişme var mı? Takımımızın orada bir almadığı ücret, geri iade ettiği ücret vardı. O ne zaman gelecek?
Şimdi UÇK'da biliyorsunuz o konu. Herhalde bir 15-20 güne söylüyorlar sürekli ama ne zaman sonuçlanır bilmiyorum. Kısa zamanda sonuçlanacağını söylüyorlar. Bu konu hukuka yansıdığı için artık çok üstüne gitmeyelim. İnşallah kazanacağımıza, oradan kalan ücreti de alacağımıza eminiz.